Atılan gol rahatlatmış olsa da şimdi işin daha zor kısmı başlıyor. Bu golle yetinmemeliler. Daha fazlası için bastırmaları lazım.
Tehlikeli bir pas. Dzeko. Geçmeyi başardı. Şuta çeviriyor. Ve gol geliyor. Atıyorlar, attıkça atıyorlar. İyice alıştılar. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.